Merhabalar, herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bugün sizlerle birlikte buna dayalı bir şey yapacağız. Ama tam ne olduğunu karar veremedim. Bizi, sen ne düşünüyorsun? Ben de karar veremedim, biliyor musun? Ne yapacağız? Bilmem. Galiba ben buldum. Ne? İzle ve gör. Söyle o zaman, tamam. Biz bugün 23 Nisan için LOL boyu, yani OMG boyu, Barbie boyu, Lego boyu tam söyleyemeyeceğim ama bayraklar yapacağız. Bunun için bir yakın arkadaşımdan yardım almalıyım. Evet. Ve karşınızda Meltem geliyor. Niye böyle efekt veriyorsun? Bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Hoşuna gitmesin o zaman. Meltem yoldaymış. Konum attı. Yolda mıymış? Hani kuliste erkenden gelip bekleyecekti. Bilmem. Kısa bir süre sonra. Hepinize selamlar. Barbie'cim sen, ay Meltem'cim sen gel otur. Bizi kalk. Ne? Öf, şimdi yere mi oturacağım ben? Evet, o misafir. Ben değil miyim? Evet, değilsin. Tamam. Fakat şunu söylemek isterim. Çok kırıldım. Çok kırıldım. Tamam be. Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie boyu nasıl bayrak yapılır onu öğreneceğiz. Meltemciğim sen git malzemeleri getir. Aa, ben misafirim ama. Doğru, git bizi getir. Ne? Bu sefer getirmiyorum. Hatta ben evden çıkacağım. Üf, tamam. Evet, bunlar biraz teknik işler olduğu için Meltem yapacak. Yani bizler için teknik iş ama insanlar için değil. Evet. Gereken malzemelerimiz: bir kırmızı keçeli kalem, bir makas, bir kürdan ve bir kağıt. Şimdi ilk işimiz tabii ki de ilk işimiz makas ile kağıdı kesmek olacak. Şimdi kağıdımızı alıyoruz. Makasımız ile böyle bir, nasıl desem, dikdörtgen şekli çiziyor. Yani bir dörtgen. Buna tam dikdörtgen diyemeyiz ama.
Sonra kürdanımızı alıyoruz ve biraz boynunu kısaltmamız lazım. Bu kadar uzun da yapabilirsiniz ama ben daha kısa yapmayı düşünüyorum. İsterseniz üstten çok kesmeyin çünkü alttaki sivri ucu keseceğiz ve bu da boynu biraz kısaltabilir. Tabii böyle kalem de yapabiliriz. Herkes <laughs> biliyor artık kalem nasıl olur Barbie'lerde. Ama biz bugün bayrak yapmaya geldik. Ucunu biraz böyle küçük küçük tahta parçalar kalacağı için tahta mı nedir işte her neyse ucuna böyle parçalı olacağı için biraz makası sıyırın derim. Elinizi acıtabilir. Sonra bu dikdörtgen şeklinin üstüne bir ay yıldız çizelim. İşte böyle ama boyamamız da lazım. Hemen boyayalım. Tabii herkes biliyordur ne yapımını ama ben hiç böyle yapan görmedim. Sadece böyle aklınıza falan gelmemiş ise böyle bir şey yapmak, aklınıza böyle bir şey gelmemiş ise sadece böyle yapacağınızı düşünüyorsanız bu bence bir örnektir. Bunlar teknik iş diyorum ama yani OMG'ler için. En başta da söylediğim gibi bunlar OMG'ler için teknik işler. Meltem de böyle işlerle ilgileniyor çünkü o bir fabrikatör. Bu yüzden fabrikatörler fabrikada çalışan insanlar mıydı? Unuttum ya. Neyse fabrikatör diyelim. Yani fabrikada çalışıyor. Böyle o fabrikada bütün OMG Barbie işlerini, eşyalarını hallettikleri için. İsterseniz arkasını da boyayabilirsiniz ama şu an çok gerek yok. Ay pardon. Unutmuşuz. Uhu da lazım. Ama fakat piri tutmayabileceği için uhu kullanıyorum ben. Zaten benim uhu benim en çok kullandığım malzemelerden de biridir. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi böyle. Bir kısmına sürüyoruz. Tutmak için biraz yer bırakacağımız için şey yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ki kaplasın. Bu durumda biraz ailenizden yardım isteyebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz yani makas kullanımı kötüdür. Yani eli incitebilir. Yani bunun yapımında annenizden yardım isteyin lütfen.
Aslında bu direkt bu bayrağın yapımında. Annenizden yardım isteyin. Sadece bu aşama değil. Tamam. İşte bayrağımız hazır. Şimdi Meltem tutacak. Tut Meltem. Meltem tut. Allah Allah. Şu kısımda kaybolmasa hadi iyi de. Neyse. Ay, ay. Şimdi temizlik aşaması. Wink. Meltem çok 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 teşekkür ederim bugün bizimle olduğun için. Ay rica ederim tabii ki. Her zaman yani. Gördüğünüz gibi bugün 23 Nisan özel böyle bir bayrak yaptık. Ve umarım beğenmişsinizdir. Bizicim bir kağıt kalem alabilir miyim acaba? Tabii. Çantamda olacaktı. Çok teşekkür ederim. Niye istedin Meltem? Göreceksin. İşte. Niye istedin? Bana ödeyeceğin para için elbette. Ne? Ne demek istiyorsun? Tabii al kağıdı bak. Tamam. Ne? Ne yapabilirim? Yani buraya geliyorsun. Bir trafik. Yollar yemyeşil çünkü koronadan sokağa çıkma yasağı var. Yok, trafik var. Yok. Ama neyse öyle bir trafik var. Arabayla gideceksin, sokağa çıkma yasağı olduğu için çıkamayacaksın. Sokağa çıkma yasağı var falan. Gidesen çıkabiliyorsun. Ya ben çıkabiliyorum da yani sokağa çıkma yasağı var. Sonra işte ne bileyim yollar kıpkırmızı böyle. Üf, Meltem. Bize yapımı öyle zor ki, öyle zor ki. Bir kere bir. Çok basit. İki. OMG'ler dışında bütün böyle insan Barbie'ler ne bileyim yapabiliyor. 3. Bu ne ya? Bu ya ben bile yaparım. Versen ben yaparım ya. Böyle yok. Artık bulaşık da yıkayamazsın. Yoksa polise giderim maalesef. <laughs> Ya bizi. Sen beni yere oturtmayacaktın. Ben gidiyorum arkadaşım ya. Bunu hepiniz planladınız. Hayır. Görüşürüz. Yok artık. Kalemi alabilir miyim acaba? Tabii tabii. Al şurada kalem. Sağ ol, hadi bana gel. Bye bye. Yani ben de kalkayım. Bir saniye sen dur. Niye? Dur. Niye?
Çünkü sana para ödemeliyim. Hayır. Tamam hadi öde bakalım. Yok para mara yok. Hem kal diyorsun hem para ödeyeceğim diyorsun. Bir de gitme diyorsun. Yani ben anlamadım yani. Şimdi ödemiyorsun bana para. <sighs> Bir şey olacak. Nasıl desem. Yani küçük bir duyuru. Nasıl bir duyurudur? Küçük. Ya ben nasıl diyorum? Küçük bir duyuru işte. Aa, bunu da ödemiyorum. Ne? Bak seni polise veririm. Verirsen beni kaybedersin. <gasps> Tamam yeter ki para kazanayım. Ne kötü biriymişsin sen ya. Dur bir şurada. Üf, tamam be. Küçük bir duyurumuz var bizim. Tut şunu. Ne? Eğer benim kıyafetimin ve yelpazemin ve Meltem'in... Kalk Meltem. Öf. Meltem'in kıyafetinin yapılışını görmek istiyorsanız gelin ve yorumlar açıksa yazın. Hemen şimdi size şey yapacağız. Budur yani duyurumuz. Evet öncelikle yine bir kere daha söylüyorum. Hepimizin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Bu bizim günümüz. Meltem konuş. Ya inanmıyorum ya. Sen nasıl birisin ya böyle hem ödemiyorsun. Ödemiyorsan bunu alıyorum. Al ben de dükkandan alırım. Hem yollar bomboş. Tamam be gidiyorum ben. Bu kıyafetin ve bu kıyafetin yapılışını görmek istiyorsanız lütfen yorumlar açıksa yazın. Açık değilse maalesef. Her neyse hepinize görüşmek üzere.